Merhaba çocuklar. Bir, bir başka derste yine bir araya geldik. Bugünkü konumuz Atatürk. Ee, bağımsız Türkiye'mizin kurucusu, e, ülkemizi, halkımızı bağımsız yapan Büyük Önder Atatürk'ün e, hayatı hakkında bilgiler vereceğim bugün çocuklar. Birkaç soru çözeceğiz beraber. Evet, e, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te küçük bir evde dünyaya geldi. Babası gümrük memuru Ali Rıza Efendi. Dikkat edin, Ali Rıza Efendi diyorum çünkü o zaman soyadı diye bir şey yoktu. Peki soyadı neden yoktu? Çünkü çocuklar, Mustafa Kemal'in kendisi zaten soyadı kanunu çıkardı. Soyadı kanunu geldikten sonra, çıkarıldıktan sonra bizlerin hepsinin soyadı oldu. Yani onun da babasının da soyadı yoktu önce. Soyadı alabilmemiz için soyadı kanununun çıkmış olması lazımdı ve Mustafa Kemal'in kendisi bu kanunu çıkardıktan sonra ancak soyadı alabildik. Yani eğer bugün e, soyadı olmasaydı sizler, e, sizlerin babanız da efendi olarak söylenecekti. Mehmet Efendi, işte Ahmet Efendi şeklinde. E, bu nedenle soyadı kanunu çıkardığı için de teşekkür ediyoruz Mustafa Kemal Atatürk'e. Evet, babası Ali Rıza Efendi, annesi ise ev hanımı olan Zübeyde Hanım'dı çocuklar. Yaşayan, yaşayan diyorum çünkü başka kız, başka kardeşleri de olmuş ama yaşayan tek kız kardeşi ise Makbule Hanım'dır. Evet, bu konuyla ilgili bir soru çözmek istiyorum çocuklar. Atatürk'ün annesinin ve babasının adı nedir? <clears throat> Ali Rıza Bey, Zübeyde Hanım. Ali Seyit Bey, Zübeyde Hanım. Ali Rıza Bey, Makbule Hanım. Çocuklar, Ali Rıza Bey baba ama Makbule Hanım kız kardeşi. Ali Seyit Bey değil, Zübeyde Hanım annesi. Ali Rıza Bey, Zübeyde Hanım. A şıkkımız doğru cevaptır. Ee, aslında biliyorsunuz ama işte karşınıza böyle sorular çıkabilecek çocuklar. Şıklardan dikkat ederseniz her şıkta bir doğru cevap var aslında. Ama tam doğru olan sadece A şıkkımızdı. Sonraki e, sorumuza geçmeden önce birkaç bilgi daha ekleyeyim çocuklar. Küçük Mustafa ilkokula mahalle mektebinde başladı. Mahalle mektebine annesi gitmesini istiyordu. Ee, babası Şemsi Efendi İlkokulu'na göndermek istiyordu. Şemsi Efendi İlkokulu daha nezih bir okuldu. Daha böyle eğitimi önemseyen, daha ciddi bir eğitim veren e, bir okuldu. E, ama babası e, oraya kaydettikten sonra babası ne yazık ki e, öldü. Ölünce e, okula ara vermek zorunda kaldı. Tıpkı bizim bu pandemiden dolayı okula ara vermemiz gibi çocuklar. E, Ne yazık ki onun tabii okul hayatı orada durdu. Dayısının çiftliğine annesiyle taşındılar. Burada bakla tarlalarında, dayısının bakla tarlalarında kardeşiyle birlikte karga kovaladı. Çocuklar, kargalar tarlaya atılan tohumları tohum çimlenmeden daha toprağa atılır atılmaz e, toprağa konup yerler, yem olarak görüp yerler. Bu yüzden kargaların e, kovulması gerekir. E, hatta o yüzden tarlalara e, çocuklar şey yapılır, e, korkuluk koyulur. E, korkuluk koyulduğu zaman kargalar insan zannedip korkup o tarlaya gelmezler. Tohumları, çimleri e, veya ürünleri yemezler. Evet, küçük Mustafa da bir dönem karga kovalama işini Makbule ile birlikte yapmış. Bununla ilgili bir sorumuz var çocuklar. Atatürk'ün çocukluğu aşağıdaki hangi şehirde geçmiştir? Evet, Atatürk'ün çocukluğu çocuklar İzmir Türkiye sınırları içinde, Ankara Türkiye sınırları içinde, Selanik burada değil. Çocuklar, önceki devletimizin adı Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti'nin sınırları şu andaki Türkiye'den daha genişti. Ege Denizi'nin diğer tarafında Yunanistan, şu anda bildiğimiz Yunanistan denilen ülkenin toprakları da bizim sınırlarımız içindeydi. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu Selanik şehri bugünkü Yunanistan ülkesi sınırları içinde çocuklar. Yani atamızın şehri bizde değil, bizim topraklarımızda değil, bizim ülkemizin sınırları içinde değil ne yazık ki. Ama emin olun çocuklar, onlar da oranın kıymetini biliyorlar, Atatürk'ün evini koruyorlar. Ee, ne olursa olsun dünya lideri olan Mustafa Kemal Atatürk'e onlar da saygı gösteriyor. Büyüdüğü eve saygı gösteriyorlar. Müze halindedir o şey evde. Ee, ama Selanik ne yazık ki e, kurtardığı ülkenin sınırları içinde değil şu anda. Ee, tekrar söylüyorum, bizim batı komşumuz olan Ege Denizi'nin karşı kıyısında bulunan Yunanistan ülkesi sınırları içinde olan Selanik'te çocukluğu geçti Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün. Evet çocuklar, bir de şu, soru, şu sayfayı getirebilsem özür dilerim. Heh, geldi. Okumayı çok isteyen Mustafa ilkokulu Şemsi Efendi Mektebi'nde bitirdi ama askeri, asker olmayı istiyordu.
Ee, babasının ölümü nedeniyle gitmişlerdi dayısının çiftliğine ama çocuklar e, Mustafa Kemal oradan kaçarak gizlice askeri ortaokul sınavlarına girdi. E, Mustafa Kemal e, okuma aşkıyla yanıyordu. E, çok dikkatli olarak sınava girdi ve tabii ki annesine e, haber de verdi. Sonrasında e, kazandığı zaman ben bu sınava girdim anneciğim kazandım diye de haber verdi. Evet çocuklar, e, asker olmayı hayal eden Mustafa e, Kemal, e, Mustafa askeri sınavlara girip Selanik Askeri Ortaokulu'na okulun sınavını kazanıp o okula kaydoldu. Hatta o okulda bugüne kadar, şu ana kadar beri Mustafa Kemal diyorum ağzım alıştığı için çocuklar. Ama o zamana kadar sadece Mustafa'ydı. Kemal adını işte burada, bu okulda matematik öğretmeni ona çok başarılı olmasından dolayı, Kemal kelimesinin anlamını karşıladığından dolayı, bilgili, kazanımı yüksek, başarılı anlamına gelen Kemal kelimesini isminin ikinci ismi haline getirmiştir. E, isminin yanına getirerek ikinci isim haline getirmiştir. Bundan sonra senin adın Kemal olsun. Benim adım Mustafa, senin adın Mustafa ve böyle olmaz. Bundan sonra senin adın Kemal olsun, Mustafa Kemal olsun demiştir. Ee, çocuklar özellikle buna dikkate alın. Ee, Kemal ismini askeri ortaokulda, e, hatta eski adı Rüştiye, Askeri Rüştiye'de matematik öğretmeni koymuştur. Buna lütfen dikkat ediniz. Ee, bir başka soruyla e, konumuza devam edelim. Atatürk'ün çocukluğuyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Buna dikkat ediyoruz. bin sekiz yüz seksen bir yılında, yıl doğru, Selanik'te doğdu, o da doğru. A şıkkı doğru. İlkokula başladığında annesini kaybetti. Çocuklar biliyorsunuz Şemsi Efendi'ye kaydolduktan kısa bir süre sonra babasını kaybetti. Annesini değil. Kardeşi Makbule ile dayısının çiftliğinde karga kovaladı. Evet, bu da onun anılarından biri. Evet, yanlış olan cevap çocuklar B şıkkıydı. Sonraki sorumuza geçelim.
Evet, Küçük Mustafa ilkokula hangi okulda başlamıştır? Çocuklar biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk, e, Küçük Mustafa olarak bildiğimiz önderimiz Mustafa Kemal Atatürk annesinin isteğiyle ilk olarak mahalle mektebine gitmişti. Babasının isteğiyle sonra, sonrasında, sonrasında Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Atatürk İlk Mektebi diye bir mektepte okumadı Mustafa Kemal Atatürk. C şıkkı tamamen yanlış, uydurma çocuklar. Bu birinci okulu, bu ikinci okulu. Evet. Yani B şıkkımız doğru çocuklar. B şıkkımız doğru. Evet çocuklar, Küçük Mustafa ilkokuldayken eğitimine niçin ara vermiştir? Evet biliyorsunuz ilkokulda Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydolduktan kısa bir süre sonra eğitimine ara vermek zorunda kaldı. Neden ara vermişti çocuklar? Evet haklısınız. Çok acı bir olay, çok üzücü bir olay Mustafa Kemal'imizin de başına geldi. Mustafa babasını kaybetti. Ne yazık ki babası öldüğü için de çocuklar çok zor günler geçirdiler annesiyle, kardeşiyle. İşte eğitimine de, o başarılı eğitimine de bu nedenle ara vermek zorunda kaldı. Evet, sonraki konu Küçük Mustafa nokta nokta ortaokulunda okurken matematik dersinde çok başarılıydı. Özür dilerim çocuklar, şöyle yapayım ben. Sayfayı temizleyeyim. Evet. Küçük Mustafa nokta nokta ortaokulunda okurken matematik dersinde çok başarılıydı. Matematik öğretmeni ona benim adım Mustafa, senin de adın Mustafa. Matematik dersinde çok başarılı olduğun için, ne için? Başarılı olduğun için bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun demiştir. Yukarıdaki yaşanan olay Mustafa hangi okulda okurken yaşanmıştır? Az önce bunu anlatmıştım size çocuklar. Mustafa, evet, evet, askeri ortaokuldayken, Selanik Askeri Ortaokulu'ndayken. Şemsi Efendi biliyorsunuz ilkokuldu çocuklar. Ali Rıza Efendi babasının ismiydi. Selanik Askeri, hatta şöyle biliniyordu o zaman.
Selanik Askeri Rüştiyesi. Rüştiye Arapça bir kelime çocuklar. E, karşılığı ortaokuldur. Evet, bugünkü karşılığı ortaokuldur. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okurken matematik öğretmeni ona Kemal adını vermiştir. Evet çocuklar, bir önceki dersimiz ve bugünkü dersimizde öğrendiğimiz konular, hatta ünitemizin sonuna kadar verilen tüm konularla ilgili olarak size kanalımdaki Cumhuriyet, Canlı Cumhuriyet Tarih Şeridi, Cumhuriyet Dönemi Canlı Tarih Şeridini izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, biz onu, Cumhuriyet dönemini gerçekten canlandırmaya çalıştık. Çok da güzel olduğunu e, söylediler ki onu e, dört kere sunmak durumunda kaldık istek üzerine. Tekrar tekrar sunduk. Çok beğenildi ve çok kalıcı olduğu söylendi. Bu konularımıza desteği, destek arıyorsanız sanırım çok güzel size destek olacak bir video izlemenizi tavsiye ederim. Cumhuriyet dönemi canlı tarih şeridimizi e, videolarımızın başında bulunuyor çocuklar. İlk videom hatta o. İzlemenizi tavsiye ederim. Size faydalı olacaktır eminim. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Tekrar söylüyorum, bu konuları pekiştirmek, daha güzel anlamak adına Cumhuriyet Dönemi canlı tarih şeridimizi izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.